Galatasaray, Brezilyalı gelecek vaat eden orta saha oyuncusu Gabriel Sara için ilk teklifi yaptı. Galatasaray, Wendel'den vazgeçmiş gibi görünüyor ve şimdi Gabriel Sara'ya odaklanıyor. Galatasaray, Sara'yı almak için Norwich City'ye 15 milyon euro ve ek bonuslar teklif etti. Ancak bu ilk teklif Norwich City tarafından reddedildi. İngiliz medyasının haberlerine göre, İngiliz kulübü daha büyük bir teklif istiyor, yaklaşık 25-30 milyon euro civarında. Galatasaray, Gabriel Sara'dan vazgeçmedi ve yakında yeni bir teklif yapması bekleniyor. Bence Gabriel Sara, Wendel'den daha iyi. Sara'nın daha fazla potansiyele sahip olduğuna ve gelecekte büyük bir orta saha oyuncusu olabileceğine inanıyorum.